Bu tatil mevsiminde biraz kötülük yapasın mı var? O zaman sıradaki iğrenç şakaya bayılacaksın. Ve tek ihtiyacınız olan şey bir soğan. Soy ve haşiye geçir. Ve erimiş çikolataya daldır. Evet, elma şekeri kılığında bir soğan. Son rötuşları da yap. Evet, akşam gelebiliriz. Bir saniye, seni birazdan arayacağım, tamam mı? Justin, ne yapıyorsun ya? Görünüşe göre Lana Justin'in kötü planlarını suya düşürdü. Aa, süs şekerlemeler de burada. İşte şimdi gerçek gibi duruyor. Sadece bana mı öyle geliyor yoksa bu soğan cidden çok leziz mi durmaya başladı? Justin'in bile ısırası geldi. Geliyor. Justin burada ve yine şahane bir atıştırmalıkla geldi. Aa, bu elma şekeri mi? Bunları eve ne zaman getirdin ki? Sağ ol Justin. Senin yerinde olsam onu ısırmazdım Lily. Bunun içinde soğan var değil mi Justin? Isır da bak bakalım ne varmış. Bu şakacıya kendi ilacından tattırmanın zamanı geldi. Tamam, soğan bu. Nefesini tazelemek için bir sürü sakıza ihtiyacın olacak. Gözyaşları için de peçeteye. Yeter artık. Artık şaka yapmayacağım, söz. Hiç böyle ağladığını görmemiştim. Arkadaşlarınla bir şeyler içmeyi sever misin? İki kağıt bardak al ve ikisinin de altlarını kes. Sonra üst kısmını bu parçaya geri geçir. Aynen böyle. Hey Lily, tüm o el işlerinden sonra susadın mı biraz? Bardağa biraz gazoz koy ve paylaş. Al bakalım. Kate, süpersin ya. Hey, bu yapışkan gazoz her yeri yapış yapış edecek. Beyaz giymek için pek de iyi bir gün değilmiş ha Lily. Hey, paylaşmak önemsemektir. Yani genelde öyledir. Kahvaltı günün en önemli öğünü. Günaydın Lana. Peki Lana, sana da mısır gevreği bırakmış mı Amy? Gerçekten mi? Hepsini yemeden önce benim de biraz yemek isteyebileceğimi düşünmen gerekirdi. Affedersin. Eyvah, saat 9 olmuş bile. Hemen makyajımı yapmam lazım. Şu ziyan olan mısır gevreğine bakar mısınız? Merak etme, merak etme. Ben onlarla ne yapacağımı biliyorum. Kaseyi alıp buzluğa koyacağım. Hepsi bu. Evden çıkmadan önce hemen makyajımı yapayım. Ufak birkaç fırça darbesi ve çıkmaya hazırım. Evet, vallahi güzel oldum bence. Çabuk Amy, Lana geri gelmeden mısır gevreğini masaya koy.
Hey, makyajını ne kadar hızlı yaptın öyle. Ah, koca bir kase leziz mısır gevreğim olduğunu neredeyse unutuyordum. Hey, bunlara ne olmuş böyle? Yalnızca birkaç dakikalığına gitmiştim halbuki. Ne yaparsın? Buzluklar içlerindeki şeyleri soğutup sertleştirirler. Öf, bu hiç yenebilir gibi durmuyor artık. Görünüşe göre Amy ve Lana'nın evinde sıradan bir cumartesi akşamı oluyor. Lana, benimle birlikte spor yapmak ister misin? Amy, güzel dedin de Lana oyunun tam ortasında ve yalnızca bir canı kalmış. Öf ya, bu düşman nerede saklanıyor? Hey Lana, sence hangi renk daha güzel, kırmızı mı mavi mi? Öf, boş ver. Herkes benden yardım bekliyor. Kaybedersem köy havaya uçacak. Peki Lana, seni oyundan kaldırmayı bir kere daha deneyeceğim. Basketbol oynamaya ne dersin? Amy, ne kadar meşgul olduğumu görmüyor musun? Kolam da bitti. Gidip bir kola alayım bari. Demek yeni bir kola alacak vaktin var ama benimle takılacak vaktin yok, öyle mi? Oyunu biterse bu problem çözülmüş olur sanırım. Ve fare bendeyken en güçlü benim. Bu şaka için büyük bir kaseye toz jöle dökmem gerekiyor. Evet, bu yeterli. Sonra üstüne sıcak su dök ve iyice karıştır. Karışımın içindeki her şeyin tamamen çözülmesi gerekiyor. Bunu da hallettiğine göre az önce Lana'dan aşırdığın fareyi al. Şimdi buna güzel bir banyo yaptıracağız. İyice jöleye batırdıktan sonra kaseyi birkaç saatliğine buzdolabına at. Görüşürüz farecik. Ortalık sakinleşince suç mahalline geri dön. Kaseyi ters çevirerek içindeki jöleyi tek seferde kolayca çıkarabiliyor olman lazım. Hadi şimdi fareni almaya çalış bakalım Lana. O da ne? Fareme ne olmuş böyle? Bu çok iğrenç. Ay, gerçekten berbat. Belki bir dahaki sefere Amy ile birkaç dakikada olsa oynarsın artık. Öf Amy, çok gıcıksın. Faren için ağlamayı kesince dışarı gelip benimle oynamak ister misin? <laughs> Olivia'ya bakın, masum masum çöpleri atıyor. Harekete geçiyorum. Arkadaşınız oradan ayrılınca şakayı hazırlayın. Gerçek çöp poşetiyle önceden hazırladığınız sahte olanı değiştirin. Tamamdır. Poşetin içine girin ve kafanızın üstünden bağlayın. Eğilin ve saldıracağınız anı bekleyin. Tamam, son poşeti de çıkardım. Şunu da atıvereyim ve...
Aa! Kaç benden, kaç! Niye üzgünsünüz kızlar? Sıkıldınız mı? Hava çok güzel ama eminim yapacak bir şeyler bulabilirsiniz. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şaka yapasın var mı Vicky? Olivia'dan intikam almak istemez misin? Oh, kesinlikle isterim. Bu şaka için büyük ve sığ bir kovaya ihtiyacınız olacak. Yarısına kadar suyla doldurun. Kovayı bu şekilde iki sandalye arasına yerleştirin. Haley, gel de sandalyelere şu örtüyü asmama yardım et. Bunun için büyükçe bir örtüye ihtiyacınız olacak. Yere kadar uzanması çok önemli. Çünkü kovayı ve sandalyelerin ayaklarını kapatması lazım. Son olarak da oturun ve şaka yapmaya hazır olun. Olivia, bir gelsene. Oo, merhaba arkadaşlar. Hadi gel yanımıza otur. Boom! <laughs> Ve şakayı neden dışarıda yapmanız gerektiğini gördünüz mü? Ortalık biraz dağılıyor da. Olivia ne olduğunu anlamadı bile. Umarım yedek pantolonu vardır. Of ya, sizi mahvedeceğim kızlar. Ey Allah'ım, şu şakaları nereden buluyorlar? Telefonu elinden asla bırakmayan bir arkadaşın mı var? Hey, seninle konuşmaya çalışıyorum. İşte şu baş belası telefondan temelli kurtulmanın yolu. Ona telefonu bir elle tutup diğer eliyle de bileğini tutmasını söyle. Sonra parmaklarını teker teker açsın. Hop, işte telefon yere gitti. İyi numara değil mi? O senin gibi öbür elinin baş parmağıyla telefonu tutmuyordu. Gördün mü? Üzgünüm, üzgün değilim. Hey, bir su şişesi yok etmek ister misin? Peki, kolunu uzat ve elinin üstüne bir su şişesi koy. Üstüne 3 kere vur. Şimdi onu koluna doğru hızlıca kaydır ve öbür eline ucunu sakla. Bunun için gözlüklerini çıkarsan iyi edersin. Bir de bu açıdan bak. 1, 2, 3 kere vur. Hop, gördün mü? Kaybolmuş gibi görünüyor. Hadi arkadaşına nasıl yapıldığını göster de içi rahat etsin. Müthiş değil mi? Instagram hikayen için şınav çekmek seni bir fitness idolü gibi gösteriyor. O zaman neden çıtayı yükseltip şınavı tek kolla çekmiyorsun? Vay canına, bu gerçekten etkileyici.
Biraz fazla etkileyici. Arkadaşının seni tahterevalliyle kaldırmasını sağlayarak işleri kolaylaştırabilirsin. Bu arkadaşın içinde bacak egzersizi olur ama aman bunları Instagram'da sakla, itibarını bozma. Aman sakın. Ödünç aldığı kazağını mahveden arkadaşından nasıl intikam alacağını mı düşünüyorsun? Ona oynayıp durduğu madeni parayı kaybedebileceğini söyle. Büyü yapıyor gibi sözler söyleyerek parayı suya at. Sonra şişenin içine bakmasını söyle. <laughs> Yeterince yaklaşınca hop, şişedeki suyu yüzüne sık. <laughs> Hey, şimdi görürsün sen. Arkadaşları sadece bir battaniyeyle kandırabilecek olmak harika. Bir dakika, iki ayağını da düşmeden nasıl kaldırıyor? Ah, iki ayakkabı da tek ayağında. Ayakkabının sol tekini sağ tekine tutkal veya bantla tutturup tek ayağına giy. Gördün mü ne kolay. Pazar günü hiçbir şey yapmadan dinlenmek ve arkadaşlarla takılmak gibisi yok. İşleri daha ilginçleştirmeye cesaretin var mı? Baş aşağı asılı durabilecekken eski sandalyelere kim ihtiyaç duyar ki? Hey, bana katılacak mısın ha? Şu her günkü yer çekimine boyun eğmek şart mı? Her şeyi baş aşağı çevir. Bir arkadaşınla birlikte yer çekimi yasasına karşı geldiğin bir video yayınlayarak tüm arkadaşlarınızın kafasını karıştırın. Duvara bir halı asıp yanına da masa koyarak fonun yer gibi görünmesini sağlayın.